Bak şimdi Ömer Ayık, Kayserili arkadaşımız parça söyleyecek. Sakarya Kandıra sahilinde. Kocaeli'ne daha yakın. <laughs> Onu da belirtelim. Söyleyecek, biz de dinleyeceğiz bakalım.
Düzenim bozuldu, uykularım kırık, kalbim paramparça, darmadağın artık. Düzenim bozuldu, uykularım kırık, kalbim paramparça, darmadağın artık. Kime bu kadar inat, kime bu kadar öfke? Yabancım olduk şimdi seninle. Ben mi yanlış yaptım seni delice severken? Dualarımda bir Allah, bir sen vardın. Kime bu kadar inat, kime bu kadar öfke? Yabancım olduk şimdi seninle.
Bugün bizim gözümüzün önünde oldu. Antalya.
Ben mi yanlış yaptım seni delice severken? Dualarımda bir Allah, bir sen vardın. Bitti abi.
<laughs> Adamsın kardeşim.
Tamam.